Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, biz köyümüze ulaştık. Çok şükür Rabbime. Bu köyümün güzelliklerini sizler de görürsünüz diye şöyle bir video yapmak istedim.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Evet.
Hepinize iyi bayramlar.
Hepinize hayırlı bayramlar diliyoruz. Her gününüz bayram tadında geçsin inşallah. Biz şimdi ırmağa doğru iniyoruz evimizden. Hemen yakın evimize de ırmağımız. Masamızı da aldık. Irmağa doğru gidiyoruz. Köyümüzün doğal harikaları arkadaşlar. Rabbim o kadar güzel yaratmış ki. Akan suyumuz. Gördüğünüz ormanlar, fındık ağaçları. Bu sene fındık çok arkadaşlar. Dallar yere eğilmiş. İnşallah yanmaz. Herkes emeğini karşılığını alır. Geliyorum oğlum. Şöylece yavaş yavaş gidelim. Bu ırmağın sesi arkadaşlar, su sesi evimize kadar çıkıyor gerçekten. Çok rahatlatıcı bir sesi var. Evet, ırmağımıza da geldik. Burasına Üçlü Çağlayan diyorlar arkadaşlar. Burada biraz meyvemizi, kuru yemişimizi aldık. Biraz keyfe geldik diyelim. İnşallah bir gün köyümüz başka insanlar tarafından keşfedilir. Gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi şelalemiz akıyor. Dip balıkları var arkadaşlar. Bayağı küçük küçük balıklar. Burada balık da tutuluyor. Balık çıkıyor. Akşamdan sepetimizi atıyoruz. Sabah balıklar çıkıyor. İnşallah babamla birlikte onun videosunu da çekeceğim sizlere. Evet, Kenan Bey keyfini yapacak şimdi. El salla hayatım. Kenan.
Evet, Miraç da yüzmeye girdi. Orası çok derin olmadığı için oraya koyduk onu.
O çok soğuk ya. Alışayım biraz. Anne bak kurbağa yavrularını öldürüyorum ben. Suyun sıcak olması gerekmiyor mu ya? Çok soğuk. Dolapta vallahi kusarım.
Şunu üstüne ört. Selam arkadaşlar. Köyümüze geldik, ulaştık. Şimdi biraz da böyle ırmakta keyif yapalım dedik.
Dizdim.
Hadi üstüne havluyu tak.
Bacaklarının üstüne ört havluyu.
Herkese hayırlı bayramlar diliyoruz. Rabbim her gününüzde bayram tadında geçirmeyi nasip etsin. İnşallah.
Az sonra yine gireceğim anne.
Tamam oğlum, girersin.
Herkese hayırlı bayramlar.
Köyler çok güzel arkadaşlar. Hava mis gibi.
Anne şuramı yaraladım ya.
Bir şey olmadı.
Bak.
Tam ört bacaklarını falan ört, üşüme.
Tam az sonra yine gireceğim ya. Alışayım biraz. Şuraya girsem olur mu?
Olmaz.
Arkanıza.
Olmaz.
Niye?
Orası derin.
Oralar derin.
Babam sepeti nereye atmış, almış mı?
Hı hı.
O yanlış yere atıyor. Şöyle kayaların diplerine koyacak.
Oraya atıyor ki.
Önceden oraya atıyorlardı işte.
Dün akşam ırmağa sepet attık. Sabaha balık çıkmadı. Bakalım bu akşam inşallah.
İnternetimizden dolayı arkadaşlar çok video atamıyoruz. Ama her yere çekeceğim inşallah nasip olursa.
Vlog çek anne.
Güzellikleri size atacağım. Harika doğa güzellikleri var burada.
Size biraz etrafı seyrettireyim.
Anne, anne. Ben şu kayalardan şuraya doğru gitsem olur mu? Orada daha iyi yüzülür. Anne, hani şura var ya.
Orada yüzülmüyor değil mi?
Yüzülüyor anne. Geçen gün yüzdü orada.
Üst tarafımız fındıklık. Burası ırmak. Burada yüzülüyor.
Ben yüzdüm. Yüzüyor da çok derin. Durmak dediğin derin olmaz anne. Böyle derin. Anne bence oralar derin değil ya. Az sonra bir taş atarım batarım. Ya da şu sopayı alırım.
Biraz
Bana anne birisi geliyor. Evde kocaman bir örümcek var. Kocaman. Gelsenize.
babamı da çek.
Sıçtık lan ya.
Bezelye inşallah açacak ya.
İnşallah.
Daha bunu Pakize bacıdan aldım ağamın şeyini. Bunu da kestim eteklerini yukarı doğru gidiyor. Mor mor.
Ama rengi çok güzel oluyor. Ha, mor oluyor.
Burada iyi kötü bir ev var. Daha böyle şey de var. Daha böyle gelişir.
İnşallah.
Yazın yazın. Temiz hava alır.
Mısırlarımız büyüyor.
Hatta var mı?
Evet Sevilay Hanım.
Ayşe buraya da gel buraya.
Erken kaçtın.
Evet. Güzel köyümüzden kareler.
Aa, fillerin yanında çıkın.
Babamı çek, babamı yaklaş.
Gel sen gel gel. Geç geç.
El salla.
<laughs>
Miraç kelebeği ne yaptı?
Hayırlı bayramlar, iyi bayramlar.
Anne sen bir eve gelsene.
Gel gel burada da gel. Gel bir. Anne. Anne.
Ha, hayvana versin. Biraz. Biraz. Az gel. Biraz.
Ne yapacağım yapacağım mı?
He?
Ne yapacağım mı?
Orada fasulyeler var. Görmedin sonra gelsin.
Buradan gelme, ötten beri git. Buradan hep kırarsın.
Baltayla mı kes?
Aferin
Nasıl yap?
Kes. Bayram işi.
Var. Bundan birazcık öğreneyim. Ben istersen birazcık vurayım onu.
Dede torun çalışıyorlar.
Evet. Vurma şimdi.
Şundan vururum.
Yok öyle.
Arkasıyla. Heh, tamam. Yardım edeyim mi?
Yok tamam. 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 Heh, aferin.
Tamam oldu. Başka ne dediniz? Dur vurayım istersen birazcık daha.
Mısıra vurmadan vur. Heh. Aferin. Tamam. Tamam. Heh. Geç hele.
Tamam. Başka da? Heh.
Onu oraya. Bence onu buraya asalım. Burası boşluk kalmış.
Aman aman.
He, anladım.
Hoşkıran pancar bitmiş Sevla.
Tamam anladım ben oraya ne yapacağımızı.
Ne yapacağız biliyor musun? Bak.
Oraya ilk deliğini açıyoruz.
Yok. O değil bak.
Zorlanmayalım diye.
Amaç ne biliyor musun?
Ne?
Şurada fasulye var ya bak.
Hı hı.
Bu fasulyeler buraya saracak. Buradan dökecek.
Hmm.
Ondan sonra taze fasulye yiyeceğiz.
Ha, iyi.
Beraber yeriz.
Ben şuna bastırayım.
Tamam.
Şuna. Köy hayatına hazırlık.
<laughs> Miraç köy çocuğu oldu artık.
Şehirden artık uzaklaşmak istedim. Köye geldim. Daha iyi vallahi.
Nasıl köy hayatı mı, şehir hayatı mı?
Köy.
Çalışıyorsun değil mi durmadan?
İş yapmak daha güzel.
Evet, odun kırıyor Miraç.
Çalışa çalışa bazen ya para ya da normalce eğlencesine yapıyorum.
Dedesiyle bahçelerde geziyor. Fındık toplamaya da gelecek misin?
Evet, fındığa kadar buradayım ben zaten. Fındık zaten Ağustos'taymış.
Köye gelmek istemeyen Miraç şimdi köyden gitmek istemiyor arkadaşlar. Çok sevdi köyü.
İş olunca kalırım. İş olmazsa vallahi giderim yani.
Evet, çalışkan çocuk.
İşi daha çok seviyorum burada.
Hadi bakalım. Şimdi onları nereye götüreceksin?
Nereye?
Aşağıki evin ineklerine.
Bana müsaade.
Güle güle. Evet, bahçe işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi dinlenmeye gideceğiz. Haydi artık çiçeği yedik. Gidelim.
Nereye gidelim?
Evet.
Üstüm başım battı. Şunu biraz yukarı kaldır kız az.
Gül ağacı gibi arkadaşlar.
Yavrularım, dökülüyorsunuz mu artık? Siz nereden geldiniz mi?
Sanki gül ağacı gibi olmuş. Miraç odun taşıyor.
He. Kim?
Miraç odun taşıyor. Dedesi.
Allah gibi yapmıyoruz.
Aferin.
Dedeli torunlu.
He.
Çekin.
Ete tuz koy, söyle.
Tabi işidim biraz.
Yok, koymadım baba daha.
Daha ne yapalım? İş bitti mi?
Şaban'ın pijaması da var.
Evet arkadaşlar, etimiz de pişiyor. Et koyduk ateşe. Düzenemiz de pişiyor. Miraç odun atacak.
Az sonra odun atacağım.
Hadi bakalım, şöyle yapıyorsun. Hı, at bakalım.
Allahu Ekber.
Doldurmuş zaten deden oğlum. At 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 at. İleri ileri ileri. Tamam. Şimdi kapat.
Kapıya.
Kıtkaya çıktı.
İş var mı ya?
Mehmet geri geçti mi su gelmiyor diye.
Başka vallahi alayım getireyim.
Evet arkadaşlar, videolarımızı izlemeye devam edin. Abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.